Elif, Michelin yıldızı ne demektir? Nereden çıkmış bu şey? Sen önce bize bir anlatsana ve dünün sürprizleri neydi mesela? Bir ondan bahsedersen sevinirim.
Evet, dün sizin de dediğiniz gibi restoranlar için en prestijli ödül sayılacak olan Michelin ödülleri verildi. Aslında seçki açıklandı demek daha doğru olabilir. İzmir, İstanbul ve Muğla restoranları üzerinden açıklanan bir seçkiydi. Michelin öncelikle hepimizin bildiği gibi bir lastik firması. Lastik firmasının restoranların değerlendirilmesindeki yerini sorgulayacak olursak da aslında verdiği yıldızlarla ilişkilendirmek mümkün. Çünkü Michelin en fazla 3 tane, yani 1, 2 veya 3 tane yıldız veriyor restoranlara. Bir yıldız verdiği restoranlar şu anlama geliyor. Uğramaya değer, yani yol üstünde geçerken uğramaya değer bulunabilen restoranlara bir yıldız. Uğruna yol değiştirmeye değer restoranlara 2 yıldız. Uğruna seyahat planlanacak restoranlara da 3 yıldız veriyor. Yani burada yol...
Ya bir dakika, ben böyle kabul etmiyorum. Sen deli misin ya? Bu Michelin yıldızları mı söylüyor bunu yani? O kendileri mi tarif ediyor?
Evet, kendi açıkladığı, evet, kendi...
Bu eski moda. Şu anda bir Michelin yıldız almak demek yani hani general olmak demek gibi bir şey yani. Hani öbürü orgeneral, öbürü de genelkurmay başkanı olmak gibi yani. Öyle hani daha totaliter bir yerden anlatayım.
<chuckles>
Sadece Michelin'in önerdiği bir restoran olmak bile şu anda önemli. Yani İstanbul'da mesela daha sonradan İzmir, Ankara girdi.
Evet.
Şu anda bu Michelin yıldızları hem iç turizmde hem dış turizmde büyük bir hareketlilik yarattı. Yani Türkiye sadece güneş, kum, deniz değil, yani yeme içmede de bir şey, uluslararası bir standart anlamında şey önemli.
Evet.
Bu anlamda bence çok bir fark yarattığını düşünüyorum. Dün gecenin farkları neydi? Sürprizleri var mıydı? Mesela bu, evet.
Dün gece Evet, 2 restoran daha ödül aldı. Yani 2 restoran daha eklendi bizim Michelin yıldızlı restoranlar listemize. Bir tanesi Şile'de bulunan Casa Lavanda restoran. Ki ben de gittim. Çok güzel bir restorandı kesinlikle. Diğeri de İzmir'de.
Oo, ben gitmedim. Vallahi bravo Elifçim. Michelin yıldızlı restoranlara gidiyorsun.
Evet, ama bana çok yakın. <chuckles> Evet.
<laughs> Görüyorsunuz değil mi?
Ben gittiğimde
Ne kadar zam yapıyoruz bizim ekibe. Oradan sizi anlayın yani. Evet, başka gittiklerini de anlat.
Evet.
<laughs> Bunlar ucuz lokantalar değil çünkü.
<chuckles> Başka gittiğim değil ama Narimor, İzmir'de Narimor restoranda dün akşam Michelin yıldızı alan restoranların arasında bir yerdeydi. Onun dışında yine restoranların aldığı yıldızları korumaları da önemliydi tabii ki. Dediğiniz gibi bu yıl İzmir ve Muğla'nın da listede Bib Gourmand özelinde ödüller alması. Bib Gourmand'ı da açıklayalım aslında ne olduğunu. O da yıldız değil fakat hani rehberler tarafından onaylanmış, daha tırnak içinde uygun fiyatlı sayılabilecek, gidilecek ve güzel yemek keyfini yaşatılabilecek restoranlar olarak adlandırılıyor. Muğla'dan ve İzmir'den bir sürü restoran da bu listeye girdiler.
Evet.
Fatih Tutak bizim...
Muğla'dan Luka'yı da sayalım. Luka mesela önerilen restoranlar arasına girdi ki çok önemli yani. Muğla'da zaten Bodrum'un en Sevdiğimiz şık lokantalarından bir tanesiydi. Darısı İstanbul'un başına diyelim. Onu da Cem Mirap çok iyi emeği var. Onu da tebrik ederim. Maça Kızı mesela. Sahir Ozan'ın Maça Kızı şey oldu.
Evet.
Sankai mesela şu anda Bebek Otel'de gerçekten müthiş bir iş yapıyor. Ben hala gidemedim. Eşim gitmişti. Ve de Turk. Fatih Tutak 2 Michelin yıldızını korudu. Ben Fatih'i Türkiye'nin The Bear'ı, Bear diye bir dizi var Disney'de, seyrettiniz mi? 3. sezon giriyor şu anda. Genç bir şefin maceraları. 3. sezonu izlemeye başladım. Bayağı bir melankolik başladı. Ve de Fatih Tutak şu anda canlı yayınımızda. Fatih, tebrik ederim. 2 yıldızı almak da zor, korumak da zor sanırım, değil mi? Bu şeyler Michelin yıldızının müfettişleri gizlice mi geliyor restoranlara? Siz fark ediyor musunuz geldiklerini?
Merhaba Cüneyt, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler, sağ olun. Soruna cevap vermeden önce çok teşekkürler aslında Michelin Guide'la ilgili gerçekten toplumu da insanları da bilgilendirdiğiniz için, çünkü bir sürü şehir efsanesi çok dolaşıyor. Gerçekten çok güzel açıkladınız. Michelin inspektörleri, müfettişleri dediğin gibi kendilerini hiç belli etmeden gerçekten sahte isimlerle, sahte hesaplarla rezervasyon yapıyorlar. Biz ne kadar onları saptamaya çalışsak da, şüphelendiğimiz olsa da ne yazık ki genelde hep yanılıyoruz ve onların kim olduklarını bilemiyoruz. Bu da zaten onu özel yapan da o sanıyorum.
Bir yıldız, sen dünya bütün şeyi de biliyorsun, yani gastronomi dünyasını da biliyorsun. Yani Türkiye'deki tek 2 yıldızlı, Michelin yıldızlı senin restoranın var. Adı da Turk.
Evet.
Seni tanımayanlar için sen kendi maceranı biraz anlatır mısın? Bayağı bir yurt dışında çünkü farklı mutfaklarda çalıştın. Yani bu noktaya kolay gelmedin yani. Bunu koruyorsun ama bunun arkasında bayağı bir kan ter gözyaşı olduğunu da biliyorum ben bizzat senin hikayenden.
Evet.
Bilmeyenleri biraz hızlı bir anlatır mısın?
Tabii.
Sen buraya nasıl geldin? Yani bu neyi, hangi emeğin sonucunda sen buna ulaştın?
Cüneyt, ben Mengen Aşçılık Okulu'nda okudum. 4 sene yatılı. Gerçekten bir yatakhanede 48 kişi kalıp 4 sene boyunca çok küçük bir ilçede aşçılık okulu okumaya gittim. Yani yaşım 15'ti ortaokulu bitirdikten sonra. Sonra bir süre İstanbul'da güzel restoranlar ve otellerde çalıştım. Fakat 20 yaşına gelince de bu ülkeden çıkmam gerektiğini, biraz daha dünyayı görmem gerektiğini, o zamanlar tabii burada Michelin star restoranlar, Michelin Guide yoktu. Ve ben de çocukluktan beri, küçük yaştan beri, ben 12 yaşında şef olmaya karar verdim. O zamandan beri hep bunu takip ediyordum ve Bu restoranlarda çalışmak, bu restoranlar gibi bir restoran olması bir gün en büyük hayalimdi. O yüzden 20 yaşında çok genç bir şef olarak yurt dışına çıktım. Yaklaşık 16 sene boyunca Asya'da çalıştım daha çok. Biraz Kopenhag'da çalıştım. Yaklaşık 7 ülkede. Ama çalıştığım şefler hepsi 3 yıldızlı şeflerdi. O yüzden yani o disiplini, o hiyerarşiyi, mutfaktaki ürün kalitesini anlamayı, pişirme tekniklerinin doğru kullanılmasını, bunlara sahip olmak için gerçekten buralarda çalışmak, bu disiplini almak gerekiyor. Bu çok önemli. Özellikle de çok meraklı ve çok her şeyi sorgulamanız gerekiyor. Başarı bence mutfaktaki başarının en önemlisi de bu ve tutku.
Evet.
Ben çok mutluyum. Genç şefler artık Avrupa mutfağına yönelmeyip Türk mutfağı için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu bizim mutfağımız için çok önemli, çok değerli.
Senin markan Turk ve sen genelde Türk yemeklerini farklı bir şekilde yorumluyorsun, değil mi?
Türk, evet.
Yani yabancı bir yemeğe gelip o şey yapmıyorsun. Genelde ben geldim bir iki defa çünkü.
Aha.
Anadolu coğrafyasındaki yemekleri yapıyorsun.
Biz yeni reçeteler yaratıyoruz aslında. Evet. Biz aslında Türk mutfağından, Anadolu mutfağından ilham alıp hatta ve hatta daha çok köklerimize dönerek Orta Asya'dan gelen lezzetlerimizi bile tasarlayıp onlardan yeni reçeteler, yeni yemekler aslında oluşturuyoruz. Yani bir içli köfteyi, bir lahmacunu, bir yaprak dolmayı onu oynayıp onu yeni bir şekilde servis etmiyoruz. Çünkü bence geleneksel ve klasik olan şeylere dokunmak doğru değil. Onlar bizim mutfağımızın değerleri. Onları bırakın öyle kalsın. O yüzden ustalar çok önemli. İyi bir börek yapmak çok zor, iyi bir pide yapmak çok zor. En önemli şey onları kaybetmemek. Çünkü asıl o değerlerimizi kaybedersek Türk mutfağını kaybederiz. Biz onlara hiçbir şekilde dokunmuyoruz. Biz yeni reçeteler geliştiriyoruz ve lezzetlerimizin de Türk mutfağını çok iyi bir şekilde sergilemesini, Türk mutfağını anlatmasını bütün dünyaya göstermek istiyoruz. Bu şekilde.
Son bir soru, Michelin Yıldız geldikten sonra yabancı turist sayısı arttı mı? Gelen yabancı müşteri sayısı arttı mı? Sırf mesela size gelmek için Türkiye'ye gelenler oluyor mu?
Evet, sırf bizim restorana gelmek için uçağını stopover yapan bir sürü misafirimiz oluyor. Yani Asya'dan gelen misafirler İstanbul'da durup bizde yemek yiyip oradan Avrupa'ya devam ediyorlar. Şöyle söyleyebilirim, bir grafik çıkarmıştık. Turk'ü ilk açtığımızda Cüneyt %80 Türk misafirimiz vardı. %20 yabancıydı. Şimdi bu tam tersine döndü.
Uluslararası bir müşteri kitlesi var. Dünyanın her yerinden insanlar geliyor. Amerika, Avrupa ve Asya genelinde. Türk misafirlerimiz de %20, %25 arasında şu an.
Peki. Vallahi tebrik ederim Fatih. Bir kez daha geleceğim.
Teşekkür ederim.
Ne zamandır gelmedi. Araya zaman girdi. Bir ziyaret etmek istiyorum ben de. Çok çok kutlarım. Müthiş bir başarı.
Çok teşekkür ederim.
Gurur duyuyorum.
İyi yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere Cüneyt. Sağ ol.
Evet, bu restoranların bir kısmını bir kez daha listeye getirelim mesela. Bu Mikla'nın mesela Mehmet Gürs bir anlamda Türkiye'de gerçekten gastronominin ilk hani modern kurucularından bir tanesi diyebiliriz. Özellikle kurucu derken özellikle 2000'li yıllarda hani modern bir mutfağa getirip buraya yorumlayan bir isimdi. Geçen gün Mikla'ya uğradım. Mehmet Gürs satmış orayı, Dubai'ye gitmiş diye duydum. Şaşırdım ama aynı kaliteyi hala koruyor gördüğüm kadarıyla. Şu anda Araka mesela, o şeyleri getirir misiniz biraz önceki şefleri, birkaç cümle kurayım. Benim gittiklerimden mesela Araka Yeniköy'de gerçekten hani dört dörtlük iş çıkartan bir restoran. Onu da gayet şey olarak takip ediyoruz. Casa Lavanda'ya henüz gidemedim. Şehrin dışında çok duyuyorum. O da bu bir şey almış. Arkestra, Cenk Deben Sason. Geçen gün gittik. Müthiş bir lezzet, müthiş bir atmosfer, ambiyans. O da İstanbul'da. Gerçekten hani aldığı yıldızı hak ediyor. Mikla'nın manzarası yeter zaten ama yemekleri de aynı renkliliğini ve kalitesini koruyor. Geçen gün gittim. Yemek yemedim ama şöyle manzaraya baktım. Nicole'de henüz gidemedim herhalde. Serkan Aksoy'a da bir gün gidelim, ziyaret edelim, bakalım nasılmış. Bu tür restoranlar tabii ucuz restoranlar değil, yani pahalı restoranlar ama yine de hani para biriktirip gidebilirsiniz yani. O kadar bence gayet güzel restoranlar.